Alo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi. Allah dostlarım efendi. Ha? Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Sen yok.
Oğlum bu adam çok güzel yapıyordu ya. Bu adam hala yapıyor mu? Neydi lan bu adamın adı?
Zek miydi?
Zek. Neydi ya?
Zek King, Zek King.
Zek King. Buna bak amına koyayım. Oğlum ilk prodüksiyonlu olaylara bu adam girdi ha. Bak.
Oğlum bana bak. O kıza biraz daha bakarsan seni harbi sikerim bilirsen.
Kaptan, orta kapı. Allahu Ekber.
So you're married?
No, I'm not.
Oğlum bu adamın gençliği benim gençliğe benziyor ya şu anki halim.
But you have a girlfriend.
No.
Ya neye gülüyorsunuz ya?
No.
So tell me, Joe.
Benziyor bence.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Arkadaşlar eski saçıma dönersem orospu çocuğu.
En gerçek aşkım tabii ki de Allah. Şüphesiz. Onu çok seviyorum.
Bu ne ya?
Cenaze namazına gelirim ya da gelmem. Önemli değil. Ama seni sikeceğim.
Çok tehlikeli yaptığı bu arada ya.
Vallahi Godzilla'nın sesine benziyor amına koyayım.
Sıçtı amına koyayım.
Harbi o kadar geyittirir bu arada. Kokusu geldi amına koyayım burnuma.
Sıçtı amına koyayım.
Başlığa baktın mı sen?
2 litre koyu tek tek işte 1 litresi içip hayvan gibi geğiren adam, ben başta okumamıştım. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ayberk'e de böyle bir şey yaptırsak mı lan chat yayında? Ne diyorsunuz? O öküz de içer yani böyle. Ah lan. Ne oluyor ya?
Erkeksi çığlığın yaratılış anı arkadaşlar.
Ben anlamadım.
Beni Cumhurbaşkanı yap. Allah'ım beni Cumhurbaşkanı yap. Bekliyorum. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Arkadaşlar Onur Monur diye bir şey yok.
Nasıl?
Onur
İnanmıyorum.
diye bir şey yok. Benim her şeyim bir senaryoydu. Mizah amaçlı yaptığım videolardı.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Ne yapıyor lan o? Bak.
Ne bir kuruş ne bir para, hiçbir şeyim kalmadı. Ama yapamıyorum artık. Memlekete geri dönüp 25-30 yıl neyse cezamı yatacağım. 60 yaşına görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu son video.
Papatyalardı gözlerim, eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi gururu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Burada kibrit satan bir vatandaş varmış.
Oo, biziz, gel gel.
Benim kanka. Bakabilir miyim?
Tabii. Gel gel.
Kirpi. Kirpi. Adı ne bunun? Oo maşallah ne sat.
Adı ne biliyor musun? Adı neydi?
Adı ne?
Bu kadar. Alacak mı? Alacak mı?
Sevgili Yunanistan, neden barış varken, kardeşlik varken siz bizi her sabah haberlerde tehdit ediyorsunuz? Ulan 130 metrekare 3 oda bir salon kadar ülkesiniz, size adaları vermesek balkonu da mutfağa katacaktınız. Benim bizim ordumuz böyle, bizim ordumuz şöyle. Lan senin nüfusun kaç ki, ordun niye olsun senin ya? Elime mikrofon alıp Eyüp Sultan Camii'nin oradan aşağı insem desem ki savaş var. Ordunun 3 katı adam toplarım zaten. Sadece üniversite sınavını kazanamayanları alayım arkaya, Atina'ya kadar giderim ben. Bak bak tanklarla girerlermiş İpsala sınırından. Ulan sen daha İpsala'ya geldiğinde o tankın lastiklerini sökerler de anlayamazsın.
Ben buradan Yunanistan'a bir sesleniyorum. Yunanistan, rahat durun. Canımızı sıkmayın bizim. Haberiniz olsun hocam.
Ne oldu bu amına kodum tankı neden gitmiyor acaba dediğinde uyanırsın. Bu millet sapanla jet kovaladı darbe günü ya.
Ayağınızı denk alın.
Biri tehdit eder, biri mecliste Türk bayrağı yırtar. Ey Allah'ım yarabbim, yemin ederim arkadaşına misafirliğe gidersin de 4 yaşındaki kardeşi seni döveceğim. <laughs> Yapar ya. Aynı onun gibisiniz ya. İnsan en kötü bir tarih kitabı açar ya. Bakar bunlar der karadan gemi yürütmüş der. Bunlar de deli der amına koyayım. Bunlarla uğraşılmaz der. Ki 600 sene önce yapmışız bu mevzuyu ya. Düşünsene şimdi o tabandan gemi geçiyor. Nasıl bir özgüven, ne yaptınız? Hızlandırılmış yüzme kursuna mı yazıldınız hepiniz?
Kanka çiğ köfte yiyecek mi? Kanka yesene ya. Uçak geliyor, geliyor.
Selamünaleyküm kardeşim, bir şey soracaktım. Bakırköy meydan nerede biliyor musun?
Şu tarafta abi.
Nerede?
Şu tarafta.
Nerede şu tarafta oğlum? Adam akıllı anlatsana.
Özür abi. Abi alışveriş merkezinin oradan sola dön.
Hangi alı? Şu ilerideki mi?
İlerideki.
Harbi mi bak? Ya, doğru söylüyorsun değil mi?
Doğru abi vallahi.
Bir saniye, bir saniye. Yok.
Efendim aşko. Ya aşko bir adres soruyorum, ben seni arayacağım. Tamam öptüm.
Tamam. Eyvallah.
Oğlum bu Cyber'ın da ağlamış diye Tuğkan abi bunu yapınca aklıma o olay geldi ya. <laughs> O ses Cyber.
Abi bak babam girse açıklayamam.
Abi baban girse bunu kim girerse açıklayamazsın.
O siktir.
Ya bir şey diyeceğim, bu neden bu kadar küçük?
Nasıl?
Yo yo.
Bana gayet büyük gibi geldi.
Yo.
Gayet ideal boyu o.
Bakar mısın bacım?
Öyle, güzel değil mi? Güzel.
Ben muayene olacaktım.
Kaydoldun mu?
Yo.
Hasta kabule.
Nerede ki orası?
Girişe sorsana kardeşim, danışma mıyım ben? Ya Allah Allah, hangi biriyle uğraşacaksın bunların anlamadım ben ya.
Evet. Kolay gelsin hemşerim.
Eyvallah.
Hayırdır böyle mesai saatinde?
Ne bileyim kardeşim. Söylediler yapıyoruz işte.
Hadi, hadi. Hadi kardeşim, boşu boşuna meşgul etmeyin devletin hastanesini.
Dediğin ilaçları aynen verdik doktor bey. İşe yaramamış. Bebeğimin göğsü hırıl hırıl.
Bakamıyorsunuz kardeşim, bakamıyorsunuz çocuğa. Ben ne yapayım?
Neler oluyor burada?
Sen de kimsin be adam? Bir de sana mı hesap vereceğiz?
Sayın Faruk Yazıcı, Erzincan Valisi.
Öyle olmadı ya. Bir sezon dizi koyardık bunu ya. <laughs> Öyle olmadı yani bu. Aha geldi. Bak Sena gelmişti biraz önce. Sena bu şarkı gerçekten hani bir garip gelmiyor mu yani bir?
Satmam bu dert
Hem hem taşak. Ya bir de bağıra bağıra söylüyor amına.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Hey. Wait, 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 wait.
Sabah daha yeni uyanmıştım ve kendime yeni bir araba almak istediğim için Google'da araba fiyatlarına bakmak istemiştim. Google'da araştırma yaparken Google her ne kadar beni vazgeçirmeye çalışıp dalga geçse de araştırmaya devam etmiştim.
Tamam.
Mail gönderdikten sonra bana hangi ülkede yaşadığımı sordular. Ben de Türkiye dedim ve bana bir video gönderdiler. İşte o video.
Güç eşsiz bir performansla birleşti. Maserati, ne alırsınız?
I can look out at that crowd and go, I'm 60 and sexy. I'm 60 and sexy.
Excuse me? Can you take this video of me?
Oh, sure.
Ne oluyor amına koyayım?
Give me all your money. Give me all your money.
I have none.
Give me everything.
Here you go.
No come Turkey, ananı sikerler söyleyeyim.
It was at this moment that he knew.
Geldi, ben biliyorum.
He fucked up.
Hocam bu sefer Eray yazmayın artık, yeter ya. Vallahi sıktı amına.
Nasıl az ya? Bir
Değilim bir aşık. Derdim derdinden aşkın. Çok yollar açtım, olanlara şaştım, belaya bulaştım, kendimle savaştım.
Abi bak şimdi biz bu lavuğun evine gideceğiz ya. O Kamil kapıdan pencereden bizi sıyırma bir kesecek. Kendini ligde zannediyor. Bak ona böyle yapacağım. Birader bir bakar mısın? Onun kulağının dibine bir ineceğim. Çat çat. İki tane koyacağım. Onun var ya aklını alacağım.
Biz en son amına koyayım Şafak Sezer'le buluşuyorduk. Yine Kolpacı Kemal.
Seni de uyandırayım.
Oğlum Kolpacı ne oldu? Biz oynasak sarmaz mı ama ya? He? Sarmaz mı ya? Chat. Yok mu? Harbiden sarmaz. Bir düşündüm de amına koyayım.
Kardeşim şunu açsana sana zahmet.
Açıyorum abi. Aramasında.
Ver aramayı kardeşim, ver. Eyvallah, teşekkür ettim.
Araması geliyor, araması geliyor abi.
Tamam. Tamam paşam, ver artık. Kop ondan ver. Allah Allah. Çok sağ ol kardeşim, bitirdin zaten. Sağ ol.
Ben gene gelirim abi.
Anlat hocam, anlat. Hızlı anlat hocam. Hocam anlat.
Ya bu ne ya?
Dolar 1 lira olsaydı ne olurdu? Etin kilosu 5,5 lira olurdu. Et ucuzladığı için ülkedeki sporcular artardı.
Ana.
Artan sporcu sayısına göre ülkenin her yerine spor salonları açılırdı. Bunun sonucunda kiralık dükkan bulamayan esnaflar iç savaş çıkartırdı. İç savaş sonucu dolar 4 TL olurdu. Doların 4 TL olmasıyla transfer yapamayan Galatasaray tüm taraftarlarıyla örgüt kurardı. Örgütün başkanı olan Fatih Terim darbe yaparak Cumhurbaşkanı olurdu. Fatih Terim'in başkan olduğunu gören Amerika doları 50 kuruş yapar ve özür dilerdi. Ardından ise Ali Koç NASA'yı satın alıp tüm Türkiye'yi Mars'a çıkartırdı. Mars'a göktaşı çarpmasından dolayı tüm ülke ölürdü. Fakat o hariç.
Yardım edeceksin ya. Allah emrediyor ya. Birisini gördüğün an yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
There you go, Grandpa.
Boy, you smart, boy.
Yes, sir.
You're gonna be an electrician one day. Oh, you smarter than your daddy was, I'll tell you that.
Yes, sir.
Mm-hmm.
All right, Grandpa. Enjoy TV.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yemin ederim videoları izlerken çok zorlandım ya. Kanka sen böyle kanaldaydın, ne oldu sana ya? Vallahi billahi.